Türkiye petrol rafinerileri ülkemizin en değerli, en önemli kamu kaynakları olarak kurulmuştur. AKP iktidarının özelleştirme dalgasıyla birlikte TÜPRAŞ sermayeye peşkeş çekilmiş ve Koç grubuna satılmıştır. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarının yağmaya açılması planıyla paralel olarak TÜPRAŞ gibi stratejik bir noktada olan bir kamu kuruluşunun sermaye sınıfına devredilmesi vatana ihanettir. TÜPRAŞ'ın çarklarının sermaye sınıfının lehine dönmesi bu ülkenin emekçilerinin çıkarına değildir. Biz patronların sömürü sistemini değiştireceğiz. Emekçi halkın elinden alınanların gerçek sahiplerine tekrar geri dönmesinin yolu tüm bu özelleştirilen kamu kaynaklarının tekrar devletleştirilmesinden geçtiğini biliyoruz. TÜPRAŞ'ın sermaye sınıfına peşkeş çekilmesi vatana ihanettir. TÜPRAŞ'ı kamulaştıracağız.